Arkadaşlar biz salatalık ekiminde her zaman çalışıyoruz ama bu sene bir şey duydum ve öğrendim. Arkadaşım da Doğu Bey diye bir ilaç diye tavsiye etti. Baranımın birine denedim. Ötekilere de denememiştim. Denediğimi çekin. Bir de denemediğimi çekin. Ona göre kararı siz verin. Buna göre böyle benim bildiğim kimyasalla çalışıyordum. Şimdi bu çalıştığım ilaç kimyasal değil. Ona göre kendiniz görün, kararınızı verin. Benim söyleyeceğim bu. Bütün çiftçi arkadaşlarıma.
Bunlar Bunlar gübresiz mi abi?
Bunlar gübresiz kardeş.
Bunlar gübresiz.
Evet. Burası verdiğimde gübreli.
Bu da 15 gün mü olmuştu?
15 gün oldu alalı. Bunu da verdim. Doğu Bey'den de memnunum. Herkese tavsiye ederim. Bir arkadaş olarak, çiftçi olarak.
İşte Hacı abinin serası böyle görüyorsunuz. İmamoğlu Otluk Köyü'nde domates, patlıcan, fasulye, turp gibi ürün yetiştiren abimize gübre vermiştik. Hacı abimiz işte orayı gördü. Oradan telefonumuzu almış, bize ulaştı. Biz de gübreyi verdik. 15 gün önce gübremizi uyguladı şahitli olarak. Şöyle göstereyim. Bu taraflara gübre verilmedi. Böyle küçük kaldı. Bu taraflara da gübre verildi. Üstünde çiçek tutumu ve şöyle görüyorsanız küçük küçük salatalıklar falan mevcut. Hacı abi beğendi. Bundan sonra biz de çalışacağını söyledi. Böyle sera uzayıp gidiyor. Hacı abiyi beğenen, Hacı abinin salatalıklarını görüp beğenen Halil abimiz de, Halil Tangur abimiz de burada. Onun da biber, salçalık biber, patlıcan, işte bak görüyorsunuz gübreli olan tarafları. Maşallah güzel. Yakından göstereyim. Salatalıklar falan var üstünde. Her bir dalda 8-10 tane salatalığımız mevcut. Biraz büyütmeye çalışalım. Ama tam belli etmiyor. Baranlar dar olduğu için içine giremiyoruz.
Küçük olduğunu
Hacı abi memnun. Halil abi de bizden çalışacak inşallah bundan sonra.
görün, deneyin. Şimdi ne desek yalan olur. Her şeyi görmek.
Köyün ismi neydi abi?
Karcılar.
Başören.
Başören Karcılar'da ekim yapıyor.
Başören Karcılar. Şöyle görüyorsunuz salatalıklarımızı. Maşallah. Bakın burada da misal çiçek tutumu var. Şöyle gösterelim çiçek tutumunu da. Çiçeklerimiz de mevcut.
İkinci uygulamayı yaptıktan sonra inşallah daha iyi olacak.
Bir daha çekim yaparız.
Bir daha gelip çekim yapacağız.
Ona göre
Tekrardan size video atacağız ve buradaki salatalıkçıların hemen hemen çoğu inşallah bizle çalışacağını söyledi. Halil abiyle Hacı abi ve arkadaşları salatalık tarlalarında, biber tarlalarında artık bizimle çalışacaklar inşallah. Tekrardan hayırlı cumalar.